Bugün Chemik Police'nin başarılı baş antrenörü Ferhat Akbaş'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Hemen e, bu e, sezonki şampiyonluğunuzdan ötürü tebriklerimi ileteyim.
Çok teşekkürler. Bu sezon iyi bir sezon oldu. Ee, bütün kupaları aldık. Teşekkür ederim.
Evet, aslında onu da e, eklemek istiyordum. Böyle Süper Kupayla başlayıp Polonya Kupası'yla devam edip artık sezonun tescil edilmesiyle beraber lig şampiyonluğuyla da sonlanan bir üçleme e, sezonu oldu sizin için. E, gerçekten e, büyük iş. E, biz de e, burada sizin o başarınıza gururlandık ve sizden biraz bunları e, dinleyelim istedik hocam. E, teşekkür ederim e, bizi kırmayıp yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Şimdi Chemik Police de yıllardır Polonya'da e, kadın voleybolunda e, ligin önderi diyelim, en iyi takımı. Tabii ben gitmeden önce e, kötü bir sezon geçirdiler. Dördüncü bitirdiler bir sezon önce. Bu yüzden bir değişime gitti kulüp e, ve ben antrenör oldum orada. Tabii öyle bir sezondan sonra başlangıcın e, bu şekilde olması e, beni çok gururlandırdı. Çok iyi bir ekip. Süper Kupayı kazanmak, Polonya Kupası kazanmak, Polonya şampiyonluğu kazanmak çok kolay değil. E, kulüpler çok denk orada. E, tabii bir de Avrupa Kupası sürecimiz vardı. E, S E B Kupası oynuyorduk. E, orada yarı finale kadar yükseldik ama e, bu koronavirüsü nedeniyle oyunlar yarım kaldı. E, orada da hedefimiz finalde en az kupayı kazanmak istiyorduk. E, böyle olacakmış diyelim.
Yani top seviye diyebileceğimiz, peak seviye diyebileceğimiz belki bir sezon hikayesi oldu e, sizin ve kulübünüzün adına. E, hocam isterseniz voleyboldan önce ben şöyle bir soruyla devam edeyim. E, ben e, herkese şunu soruyorum ilk önce. E, sizler insanların örnek aldığı, hayranlık duyduğu e, figürlersiniz ve bu yirmi dört saati geçirme konusunda sıkıntı yaşadığımız karantina günlerinde sizlerin bazı alışkanlıkları ve sizlerin bazı günü tamamlama ritüelleri insanlara ışık tutabilir. Ben onun için e, bu girizgahın ardından yirmi dört saati Ferhat Hocam nasıl tamamlıyor onu öğrenmek istiyorum biraz.
Ya biz şimdi bütün sporcular ve antrenörler olarak bütün e, yıllarımız hep e, programlamayla geçiyor. İşte bugün programımız şu, sabah kalkacağım, antrenmana gideceğim, dönüşüm şu, çalışacağım, e, bir daha antrenmana gideceğim vesaire şeklinde. E, bütün günümüz programlı. Tabii böyle bir dönem e, herkes için ilk kez yaşanıyor. Benim yazlarım da hep milli takımlarla geçmişti. O yüzden yaz kış böyleydi. Şimdi benim için de yeni bir süreç. Açıkçası e, kolay bir süreç değil. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Kendi adıma aynı şekilde e, kurallarıma uymaya çalışıyorum. Tabii ki programımız çok boş ama Aynı şekilde erken kalkıp kahvaltımı edip ondan sonra basit işlerimi voleybolla alakalı yapabildiğim kadar evde yapıyorum. Aynı düzenimi korumaya çalışıyorum. Çünkü e, bir anda komple bir değişim e, çok zor. E, özellikle bu korona için uyku, normal beslenme düzeninin iyi olması gerektiğini hep uzmanlar söylüyor. O yüzden örneğin e, mümkün olduğunca aynı saatlerde yatmaya çalışıyorum. Aynı düzenimi korumaya çalışıyorum. Sadece evdeyiz. Çıkamıyoruz. Problemimiz bu.
Hiç e, bir Türk antrenör, yani benim e, yaşımın ya da bilgimin yettiği kadarıyla hiçbir Türk antrenörün yapmadığı kadar yurt dışı kariyeri yaptınız ve e, gerçekten e, altıda dolu başarılarla e, süslü bezeli bir kariyer. Ben e, e, biraz da kişisel bir merakla bu soruyu soruyorum. E, çok fazla e, Türk e, çalıştırıcıyla, Türk oyuncuyla e, tanışık olmayan, buna alışık olmayan bir e, Avrupa e, voleybol piyasası, özellikle Polonya e, piyasası e, sizi nasıl karşıladı? Siz orada neler yaşadınız hocam?
E, tabii şimdi voleybol farklı bir mecra. Voleybol bütün dünyada e, Türklerin çok e, saygı gördüğü bir spor. Çünkü Türkiye olarak hem milli takım bazında hem kulüpler bazında çok başarılı bir ülkeyiz. E, bu yüzden e, spor açısından saygı asla e, azalmıyor. Tam tersi merak da çok fazla var. Çünkü bu başarı nasıl geliyor Türkiye'de, bu iş nasıl yürüyor? Bu yüzden bir Türk olarak yurt dışında voleybol antrenörü olmak aslında e, çok zor değil. E, açıkçası en azından benim açımdan ben böyle hissediyorum. Tabii bir yandan e, bazı şeyler yok değil. Bunu da e, doğrusunu söylemek gerekir. E, bir Türk vatandaşı olarak Avrupa'da önemli yerlerde, önemli kulüplerde baş antrenörlük yapmak e, aslında bazı ön yargıları da getirmiyor değil. İnsanlar tabii ki ilk başta bir e, temkinli yaklaşıyorlar. Bu e, sanırım onların yanlış bir bakış açısı. Tanıdıkça bunun böyle olmadığını aslında e, birbirimize çok benzediğimizi görüyorlar. Özellikle Avrupa'da ben Uzak Doğu'da çalışma fırsatı buldum. Hem Çin'de hem Japonya'da. Tabii ki o kültürler daha farklı. Orada daha farklı bir bakış açısı var Türkiye'ye, Türk insanına. Ama Avrupa'da daha çok klasik bildiğimiz yaklaşım var. Ama aslında benim gözlemlediğim Avrupa insanı Türk insanına göre çok farklı insan yapısı yok. Sadece kurallara daha fazla uyan, e, toplum toplum kurallarını çok fazla benimseyen bir e, yapıları var diyebilirim farklı olarak.
Yine antrenörlük e, kariyerinizle alakalı merak ettiğim bir e, nokta da şu. Biz e, sizi hani kendi kafamızda çok tecrübeli ve çok e, kariyerli olmanıza rağmen yeni e, nesil antrenörlerden biri olarak e, kodluyoruz. Çünkü yaşınız gereği e, gerçekten bugünün teknolojisine, bugünün standartlarına aslında çok rahat ayak uydurabilecek bir e, e, konumdasınız. Ben e, şunu da sormak istiyorum. E, Ferhat Akbaş birçok kulüpte çalıştı. E, işte biraz önce belirttiğiniz gibi Japonya'da ve Avrupa'da birçok kulüpte çalıştınız. Ekibinizi nasıl kuruyorsunuz hocam? Nasıl bir e, staff organizasyonunuz var?
Şimdi ben e, çok fazla yurt dışında çalıştığım için bunu çok genç yaşta e, tecrübe edinmeye başladım. E, şunu ben çok doğru buluyorum. Birçok e, birçok antrenör Türkiye'ye geldiğinde de yabancı antrenörler veya yurt dışına gittiğimizde de genelde kendi staffını götürmeyi tercih ediyorlar. Mesela bu basketbolda, futbolda da böyle bir yabancı antrenör geldiğinde hemen yardımcısını veya kondisyonerini e, kendi staffını götürmeye çalışıyor. E, tabii ben burada farklı bir şey benimsedim. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer bir ülkeye yabancı olarak gidiyorsanız aslında orada bilmediğiniz çok şey var. Antrenör olarak çok şey biliyorsunuz. Voleybol anlayışınız belli. Ama o ülkenin e, yerel durumuyla alakalı detayları bilmeniz için aslında oradaki lokal yerel staff'a güvenmeniz gerekiyor. Benim yaptığım şey, eğer e, yerel kulübümde, gittiğim kulüpte staff yeterliyse, e, çünkü zaten birbirimizi önceden tanıyoruz, iletişim halinde olduğumuz e, bir grup. Eğer bu bana yeterliyse ben dışarıdan e, staff almayı, Türkiye'den veya e, başka bir ülkeden staff götürmeyi pek sağlıklı bulmuyorum. Çünkü bir yabancıyım ve yanıma bir yabancı daha alıp olaya tamamen yabancı olmak istemiyorum. Örneğin Polonya'da benim staffım hiç e, hiç yabancı yok. Herkes e, yerel. Romanya'da Romanya'da da şampiyon olmuştuk. Romanya'da mesela ikinci sezonumda Türk e, kondisyoner götürdüm e, ve beraber çalıştık. Çünkü böyle bir ihtiyaç vardı. Dediğim gibi e, yerel antrenörlerle, yerel staffla çalışmak her zaman kazandırıyor. Bu benim şahsi görüşüm.
Benim de çok merak ettiğim ve belki de bizi e, dinley- dinleyebilecek ve e, antrenörlük kariyerinin başında olan ya da spor bilimlerinde henüz bu eğitiminin başında olan insanlar için de çok önemli vurgulardı bunlar. Ben onun için bunları özellikle sizden dinlemek ve insanlara da aktarmanızı sağlamak istedim. Yine e, buradaki cevaplardan sonra bir de ülkemizle alakalı bir şeyden e, bahsetmek ve size sormak istiyorum hocam. Biliyorsunuz e, biz henüz ligi e, sonlandıramadık ya da e, devam edip etmeyeceğine dair herhangi bir karara varamadık ve e, ihtimallerin içerisinde ligimizin on dört takımla ya da on altı takımla e, en üst liglerimizin on dört ya da on altı takımla devam etmesi ihtimali var. E, siz birçok e, kıtada, birçok ligde ve birçok farklı organizasyon içerisinde çalıştınız. Biz e, genelde on iki takım üzerinden e, bir lig oynamaya alışığız. Sizce olası bir on dört takımlı ya da on altı takımlı Efeler ve Sultanlar Ligi e, senaryosu bizim ülke voleybolumuz adına hem oyuncularımız hem takımlarımız hem de genel e, voleybol ilgisi adına nasıl bir etki oluşturur hocam?
E, şimdi bu çok komplike bir konu. Sadece bir antrenörün veya bir oyuncunun konusu değil. Bu, bunun içinde ekonomi var, spor var, e, birçok sponsorlar var, birçok kulübün e, yerel durumu, mali durumu var, ülkenin koşulları var. Çok komplike bir konu. Benim şahsi görüşüm açıkçası bu krizin, bu, bunu ben bir kriz olarak görüyorum. Bu sadece sağlık değil, aslında ekonomik bir krizde.
Evet.
E, herkesi en az hırpalayacak şekilde bir yoluna koy, koyulması bence en önemli konu burada. E, tabii ki sporda önemli olan zevk almak, izleyenin, oynayanın zevk alması. Ama bence özellikle bir sonraki sene, önümüzdeki sezondaki öncelik sporu doğru bir şekilde devam ettirebilmek olmalı. Yani eğer on dört takım, on altı takım katılabiliyorsa buna destek olunmalı. Eğer beş takım katılabiliyorsa buna da destek olunmalı. Tabii bunu ben e, tek başıma bir şey söyleyemem. Bunu e, çok değerli federasyon başkanımız, yetkililer bunun kararını verecektir. Ben sadece önümüzdeki sezon hem sadece voleybolda değil, futbolda, basketbolda da sadece olaydan zevk almak değil de aslında kulüplerin bir var olma çabası var. Buna destek olma açısından bütün e, bileşenlerin buna destek vermesi kanaatindeyim. Yani çok büyük bir problem değil. on dört takım, on altı takım, on takım, beş takım olmuş. Yani bu çözüm bulunur bir şekilde. Önemli olan kulüplerin canlı hayatta kalabilmesi bu dönemde.
Ben burada bir de şunu sormak istiyorum hocam. Sizin daha öncesinde deneyimlediğimiz, deneyimlediğiniz ligler, federasyonlar ve kulüpler bak, kulüplere bakıldığında bizim kulüplerimizin ve bizim organizasyonumuzun onlarla arasında ne gibi farklar var? Hem yönetimsel olarak hem ekonomik hem sportif her anlamda nasıl bir e, farklılık ve benzerlik örüntüsünden bahsedebiliriz hocam?
Şimdi Polonya'da durum tamamen farklı. İtalya'da biraz daha farklı. Türkiye'de çok başka bir sistem var. Mesela Polonya'da lig kurulu var. Lig kurulu başkanların, kulüp başkanlarının oluşturduğu ve bütün kararların burada alındığı bir kurulla bu iş yürüyor. Mesela Polonya Federasyonu herhangi bir şey, Voleybol Federasyonu'ndan bahsediyorum. Herhangi bir şekilde kulüplerin veya ligin aldığı kararlara müdahale etmiyor, edemiyor. Böyle bir yetkisi yok. E, o yüzden mesela Polonya'da bizim şampiyonluğumuzun ilan edilmesini vesaireyi bütün kulüpler ortak oy vererek kabul ettiler. E, yani bu ligi sonlandırma şekli sadece kulüplerin görüşüydü ve bu şekilde kabul oldu. İtalya'da aynı şekilde lig kurulu var. Lig kurulu başkanları e, sanırım dün veya ondan önceki gün istifa etmek zorunda kaldılar. Çünkü federasyon onaylamadı bu durumu. Onların kararlarını onaylamadı. Kendi kararlarını aldılar. E, bana göre burada şunu göz ardı etti İtalya camiası diyeyim. E, çok uzun süre emek var. Bu oyuncular, bu antrenörler çok ciddi seviyede maçlar oynadılar ve bunun adedi az değil. Yani özellikle kadınlarda bu çok daha basit bir durum aslında. E, ve çok ciddi puan farkları var. Bana göre tamam anlıyorum lig bitmedi, playofflar oynanmadı ama şampiyonu ilan etmek, birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü veya birinci, ikinciyi, üçüncüyü ödüllendirmek veya sonuncuyu kağıt üzerinde cezalandırmak bana göre yanlış bir şey değil. Çünkü bu şöyle bir politik karar oldu.
Bu iş bitsin, kimsenin canı yanmasın ama kimse de mutlu olmasın. Spor böyle bir şey değil. Bu benim şahsi görüşüm. Tabii Türkiye'de dinamikler tamamen başka. Türkiye her şey Voleybol Federasyonu tarafından yönetiliyor. E, Voleybol Federasyonu bana göre şu ana kadar çok düzgün kararlar aldı. E, doğru zamanda lig durduruldu, doğru zamanda e, bekliyorlar hala mesela durumun ne olacağıyla alakalı, işte yazın oynanabilecek mi? Çünkü böyle bir ihtimal de kağıt üzerinde yok değil. Çünkü böyle bir şey yapmak bütün sponsorları, yatırım yapanları aslında biraz da e, rahatlatabilir. Ama aynı şekilde sağlık koşulları da var. Bu yüzden beklemede kalıyor şu ana kadar Voleybol Federasyonu. Bana göre çok doğrusunu yapıyor. Tabii bu dinamikler e, nasıl olur, ne ne biter bilmiyorum. Ben e, özellikle erkek voleybolu adına konuşmayayım. Kadın voleybolunda normal sezon bitti. E, tabii karar almak e, her yönden daha kolay olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi ben biraz daha e, günlük yaşantınıza dair biraz daha e, Ferhat Akbaş profilini bize daha iyi anlatabilecek, daha iyi tanıtabilecek sorulara geçmek istiyorum müsaadenizle. E, özellikle e, yine burada bahsettiğim e, bu yirmi dört saati tamamlama meselesiyle alakalı e, insanların e, kitap, film ve dizilerden e, çok büyük bir yardım alma potansiyeli var. Çünkü bunlar en, en rahat vakit, vakit geçirebileceğimiz ve bize en makul e, imkanları sunan e, alanlar. Onun için ben özellikle sizin e, sevdiğiniz, beğendiğiniz, insanlara faydalı olabileceğini düşündüğünüz bir kitap, film ve dizi üçlemesi e, istiyorum. Daha öncesinde e, beğendiğiniz ve bunu da bizle paylaşabileceğiniz.
E, ya şimdi tabii biz e, spor sporla alakalıyız daha çok. O yüzden e, sporla alakalı şeyler söyleyeyim. E, ben normalde e, örneğin Andre Agassi'nin Open adlı e, bir biyografi kitabı var, kendi yazdığı. Bu kitabı herkese öneririm. Özellikle sporcu olan veya antrenörlük yapacak olan insanlar için iyi bir kişisel gelişim kitabı diyeyim. Aynı şekilde e, Alex Ferguson'ın kendi biyografisi, biyografisini yazdığı bir kitap var. Orada sadece onun değil, diğer antrenörlerin de görüşleri var. Futbol antrenörleri. Tabii bu biraz daha detaylı. O da çok güzel bir kitap. E, film veya film olarak şöyle söyleyebilirim. Daha çok Bobby Robson'ın belgeseli var. E, More Than a Manager, menajerden daha fazlası diye bir e, belgeseli var. Kendi hayat hikayesi. Bana göre çok eğlenceli bir hayat hikayesi ve çok iyi oluşturulmuş bir e, belgesel diyeyim. E, bunlar güzel. E, tabii ben kendi adıma söylersem tabii sürekli spor içindeyiz. Bazen spordan çıkmaya çalışıyorum. Kitap olarak bu aralar Milan Kundera kitapları okuyorum. E, Çek yazar. Enteresan kitapları var. Hayata bakış açısı farklı. E, daha çok böyle suç gibi Yine belgeselden gideyim ama çünkü Polonya ile alakalı bölümleri de var. E, Korkunç Ivan diye bir seri izleyebilirler. Korkunç Ivan, İkinci Dünya Savaşı'nda e, geçen bir olayı anlatıyor ve günümüze kadar yansıyan bir e, durum var. O da enteresan bir e, Netflix dizisi diyebilirim.
Peki hocam, çok teşekkür ederim bize e, vakit ayırdınız. Gerçekten bizim e, sizin hakkında, hakkınızda ve aslında voleybolun bizim ülkemiz dışında görünen yüzü hakkında merak ettiğimiz birçok soruyu cevapladınız. Bize vakit ayırdınız. E, ben e, her bölümün sonunda e, bu süreçte bizim için mücadele eden ve bizim için savaşan sağlık personelimize teşekkür edip onlara minnettarlığımızı sunarak e, programı bitirmeyi istiyorum. Hep buna özen gösteriyorum ve son olarak ben onlara müteşekkir olduğumu belirtip e, size son sözü bırakıyorum hocam.
Ya bunun üstüne söz söylenmez. Sağlık çalışanlarımız şu an e, gerçekten görünmez kahramanlar. E, inanılmaz çalışıyor, inanılmaz e, fedakarlık yapıyorlar kendi hayatlarıyla alakalı dahi. O yüzden e, sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Lütfen onlara bütün halk olarak layık olalım. Onlara yardım edelim çünkü bugünlerde onlar bize yardım ediyor ama en çok e, yardıma ihtiyacı olan insanlar aslında sağlık çalışanlarımız. O yüzden e, minnettarız onlara, sadece böyle söyleyebilirim.
Tekrar teşekkür ederiz hocam yayınımıza katıldığınız için. Karantina Voleybol'un bir başka bölümünde görüşmek üzere değerli Fanatik T V izleyicileri. Evde kalın, sağlıkla kalın.